Survivor Panorama'dan herkese iyi günler efendim. Muratçım, ay Murat abi, Damla Damla'ya baktım. Murat abi çok özür diliyorum.
Rica ederim Hakan'cığım.
Damla'ya baktım Muratçım dedim.
Allah Allah.
Murat abi çok özür diliyorum abi.
Rica ederim Hakan'cığım.
Şeye söyledin sen, Dominik'teki Murat'a.
Ama ama Damla'ya bakıp da Muratçım demen benim için bir gurur kaynağıdır yani.
Evet, Murat Ceylan'a buradan çok selam. Hayır. Murat abicim, Damlacım diyecektim. Dedim ki Damla'dan başlayayım dedim.
Yani keş,
Sonra Muratçım diye.
Sonra bir frekans
keşke
Damla ablacım, Muratçım.
karışıklığı oldu. <laughs>
Hakan'cığım, keşke Damla'ya benzesem, benim için büyük bir gurur.
Çok özür dilerim. Değil mi? Ne güzel yani.
Ya.
Aynen. Damla nasılsın, iyi misin?
Vallahi çok iyiyim. Bomba gibi bir e, bölüm izledik. O yüzden onu yorumlamak için heyecanlıyım.
Murat abi sen nasılsın?
Olaylar olaylar.
Ben de çok heyecanlıyım. Yani Adem'le özellikle Hikmet'in arasında geçen olayları yorumlamak için sabırsızlanıyorum, iple çekiyorum.
Sabırsızlanıyorum.
Şimdi hemen o zaman akşamın ipuçlarına gideceğiz ama şöyle bir şey, başından beri konuştuğumuz bir durum var.
Evet.
Survivor'da Adem'in e, ben tek kaldığını düşünüyordum. Karşısına bir tane güçlü bir erkek yarışmacı gelirse inanılmaz bir çatışma izleyebileceğimizi düşünüyorduk aslında. Ve Hikmet geldi. Sen dün iyi arkadaş dedin ama pek de iyi arkadaş değillermiş.
Ama görmediniz mi? Yani sosyal medyada sürekli beraber antrenman yaptılar, yan yanalardı, kahve içtiler, onu yaptılar, bunu yaptılar.
Doğru.
E, adaya düşünce niye böyle oldu işte?
Kahve içtiler mi?
İçtiler tabii.
Halbuki bir fincan kahvenin ne kadar hatırı var?
kırk yıl.
kırk yıl.
Ama Hakan'cığım şunu da unutma. Böyle de bir sözümüz de var biliyorsun. Önce can, sonra can.
Sonra Canan. Vay vay. Evet, buradan tüm Cananlara da selam olsun diyelim. Murat abi.
Can deyince de tabii ki can.
Kim? Can Karaman.
Bizim can.
Evet.
O cansız olamıyor yani.
Editörümüz. Başkadır o yani.
Ne dedi Allah?
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Efendim akşamın ipuçlarına gidelim. Çünkü Survivor'da ilk defa böyle ciddi bir e, erkek erkeğe böyle hepimizi geren bir tartışma yaşandı. Hikmet geldi. Adem'le bakalım neler yaşadı. Vay vay vay. Yani e, Adem ne güzel yalnız başına Karayipler'de tatile gitmiş gibi bir Survivor geçiriyordu. İşte suyumu alabilir miyim? Şurada e, ne derler, tişörtüm kuruyor. Bakar mısınız kurumuş mu? İşte şu biraz güneş oldu. Gölgeyi ayarlasanıza palmiyelerden falan. Oyunlara çıkıyordu.
Rahat.
Zaten kazanıyor. İyi bir Adem çünkü. Güzel güzel şampiyonluğa doğru gidecekken o dönen tekerleğe bir çomak sokuldu. Murat abi.
Şimdi sevgili Hakan, güzel konuşuyorsun da.
Boş konuşuyor.
Sen hiç, estağfurullah öyle bir şey.
Öyle o cümlenin devamı odur yani.
Güzel konuşuyorsun da. Şimdi herhalde sen hiç hayatında aslan görmedin.
Ne gibi?
Hiç ormana gittin mi? Aslan gördün mü?
Aslan görmek için ormana gitmeye gerek yok.
Ama yakından görmek bambaşka.
Maça gidiyoruz.
Yani böyle televizyondan aslan görmek de ormana gidip aslan görmek arasında dağlar kadar fark var.
Tabii ki abi.
Yakından göreceksin aslan.
Sen gördün mü?
Gördüm.
Nerede?
Survivor'da.
Survivor'da.
Evet.
Kim aslan burada?
Adem Kılıççı.
Adem.
Onun için de ormanın kralı aslandır. Oraya kaplanlar gelebilir, zebralar gelebilir, o gelebilir, bu gelebilir ama bu laflar hiç boşuna söylenmemiştir. Ormanın kralı aslandır. Aslanın da huzurunu bozarsan eğer, aslan seni bir dakikada yer bitirir. Onun için aslana dokunmayacaksın. Hele ki, hele ki, hele ki aslana diğerlerinin yanında dokunursan, aslanın aslanlığını, o ormanın krallığını bozacak şeyler yaparsan, onu rencide etmeye kalkarsan, bir dakika filan böyle aslan da mesela hepimizin hayatında böyle hani uyukladığı dönemler olabilir mesela, değil mi? Mesela böyle bir yorgun bir an olur, uyuklarsın.
Tabii ki.
O uyukladığı an aslana böyle hafif dokunabilirsin. Ama aslan bir uyanırdığı zaman, gözlerini açtığı zaman ormanın kralı ham yapar seni.
Şimdi şöyle bir şey ama Murat abi. Mesela e, tabii Hikmet'in kaplan olduğunu da hatırlatırım bir.
İşte zaten söyledim onu.
İkincisi aslan aslan da olsa şöyle bir hikaye vardır.
Kaplanlar gelebilir dedim. Ne hikayesi?
Bir gün ormanda farenin bir problemi olmuş.
Hı. Hı.
Demiş ki kralı, ormanların kralını bulmak istiyorum demiş. Aslanın kapısına gitmiş. Tam aslanın yanına girecekken aslan demiş ki ne işin var senin burada, çık dışarı demiş. Bir isyanım, bir şikayetim var. Lütfen sen ormanların kralısın, sana anlatayım demiş. Arkadaş olalım, beni seversin demiş. Aslan demiş ki ben aslanım. Senin gibi bir fareyle arkadaş olmam demiş. Fareyi oradan alıp götürmüşler aslanın yancıları. Neyse günlerden bir gün ormanda bir tane avcı aslanı yakalamış. Vurmamış ama yakalamış, tuzak kurmuş. Aslanı ayaklarından bağlamış, ağaca asmış. Sonra oradan da tesadüfen fare geçiyormuş. Fare bir bakmış aslan zorda. Aslan da gururundan söyleyememiş. Fare çıkmış ağaca, aslanın ayaklarının, ellerinin bağlı olduğu ipi kemire kemire aslanı kurtarmış. Şimdi şuna geleceğim. Kaplan da olsan, fare de olsan e, hayvan hayvana, insan insana lazımdır. O yüzden bu ilk günkü kapışma beni biraz huzursuz etti, rahatsız etti. Bir de Damla diyor ki o kadar kahve içtiler, dışarıda beraberlerdi. Böyle olmaya gerek var mı?
Seni huzursuz etmesin. Niye biliyor musun?
Niye?
Bu kavga on dakika sonra, bu kavga tatlıya bağlanır.
Tatlı bağlı.
Şöyle tatlıya bağlanır.
Nasıl abi, birbirini yediler.
Hayır, şöyle tatlıya bağlanır. Şimdi birbirlerine girdiler, tamam. Tatlıya nasıl bağlanır? Aslan olaya el koyar. Aslanın ağırlığıyla beraber aslan bu işi çözer. Aslana öyle bir kere falan gelirsin. İkinci kez aslan senin yanına yaklaştırtmaz. Bu yüzden de yapacağını bir kere yaparsın, ondan sonra da aslan. Bir kere bir şey diyeceğim. Şimdi aslan, kaplan falan dedik de gelelim şimdi Adem'le e, şeye, Hikmet'e.
Havaya. E, ha, ilk, hava nereden çıktı?
He. Adem'le Hikmet'e gelelim. Şimdi Şimdi bak abi, orada bir düzen var değil mi? Ve orada bir kral var. Kral kim? Adem. Şimdi Adem orada kendini ortaya koymuş ve herkes de Adem'e saygı duyuyor ve Adem'in liderliğini, sizin tabirinizle liderliğini, benim tabirimle abiliğini, ağırlığını oraya koymuş.
Ağırlığını, ağırlığını.
Ve bir ay olmuş. Bir aydan beri orada bir düzen var. Şimdi Hikmet, tamam ben Hikmet'i de çok severim. Toros Kaplanı derim. Hikmet'in de karakterini severim. Ama ve lakin Hikmet, şimdi kardeşim orada bir aydır bir düzen var. Ve orada bir kral var. Bu da Adem'dir. Ve aslan var. Şimdi sen oraya gelip de bir anda her şeye karışırsan daha bir günde onu yapmayın, bunu yapmayın. Adem'in yanında herkese taktik vermeye başlarsan, Adem'in yanında şunu yapın, bunu yapın, onu yapın, bunu yapın. Her şeye bir anda karışmaya kalkarsan aslan da bir yerde sana dur der.
Tamam da yani şimdi e, söylediğin şey takıma faydalıysa, takım da oyunu kazanıyorsa e, Adem'den yani yanlış bile olsa icazet mi alması gerekiyor Damla? Yani yanlış mıyım bu kadar böyle?
Valla ben hmm, Murat abiyi <laughs> dinliyorum. Çok tatlı tatlı anlatıyor da. Şimdi şöyle kendini oraya kon- konumlandırdığında e, bir düzen var ama sen de antrenörlüğüne, sporculuğuna, e, geçmişte yaptığın spora vesaireye güvenerek oraya gittiğinde yanlış gördüğün bir şeyde e, müdahale etmek istemez misin? Hikmet açısından değerlendirirsek. Yani orada bir düzen var diye onlar nasıl olsa bir aydır orada, ben onların krallığını kabul edeyim, aslanlığını kabul edeyim.
Yan...
O yüzden ben de yerimi bileyim diye pısar mısın? Yoksa bilgi birikimini arkadaşlarınla paylaşıp o takımın kazanması için elinden geleni yapar mısın?
Şimdi kazanması için elimden geleni yaparım ama orada Adem'i yok sayar hareketler var. Şimdi bak, Adem'i yok sayar hareketler içerisine girersen orada strateji hatası yapmış olursun. Sen tabii ki orada senin de bir fikirlerin var. Anlat, onu yap, bunu yap.
Ama tamam da belki söyleyecek Adem de, bilmiyoruz ki o kısmını.
Ama şimdi hayır ama şimdi bak benim dikkatimi çekiyor şimdi. Hikmet geldi, Adem orada oturuyor. Hikmet, Adem oturuyor. Hikmet sanki Adem yokmuş gibi onu yapın, bunu yapın, şunu yapın. Kardeşim tamam da sen şimdi orada Adem'i de orada dışlayamazsın, öteleyemezsin. Adem de al içerisine, için içerisine.
Ya ama dış, yani dışlayıp dışlamamak şöyle olabilir. Yani Adem bir şey söyler, o zaman der ki sen hiçbir şey bilmiyorsun kardeşim, sen sus deyip takıma dönüp bir şeyler anlatıyorsa orada evet dışladığını söyleyebiliriz ama burada bir şeyler anlatıyor diye e, Adem'i dışlıyor anlamına gelmiyor ki. Adem de bir şey ekleyebilir, o da bir şey söyleyebilir, o da bir şey, yani ben, benim yanlış gördüğümü sen düzeltirsin, senin yanlış gördüğünü ben düzeltirim. Aslında bu bir takım oyunudur.
Takım oyunu.
Şimdi ben dün ne dedim? Ben dedim ki Survivor yeniden başlıyor. Güçlü olan bir Hikmet bu takıma geldi, bu düzeni de bozdu. Yani bunu görmüş olduk. Çünkü güçlü olan bir Adem Güçlü olan bir Hikmet ne o onun gücünü kabul eder ne de o onun gücünü kabul eder. İki tarafta güçlü olduğu için, baskın karakterler olduğu için de söz sahibi olmak isteyecekler bu takımda. Dolayısıyla ne olacak? Taht kavgaları, savaşları çıkacak. Buranın lideri benim, hayır buranın lideri benim diye. Yani bu çok e, aşikardı ama e, ben daha önceden de söyledim. Hikmet iyi bir antrenör, iyi bir gözlemci ve takımda işte yani yapılan hataları bir şekilde takıma söyleyecek. Dün de zaten bunu görmüş olduk. Dünkü oyunda da sürekli Hikmet bir şekilde taktik vermeye çalıştı. Ve bu taktikler doğrultusunda da herkes onu dinleyip yani sayıya çevirdiler, kazandılar. Ve güçlü olan bir yarışmacı. Şimdi e, daha Hikmet gelmeden önce, yedek yarışmacılar gelmeden önce Adem neyden şikayet ediyordu? Benim bir ikincim yok, benim bir ikincim yok, benden sonra çıkacak adam yok. Şimdi geldi, o zaman şikayet etmeyeceksin.
Ama bak şöyle bir durum var. Şimdi bak Hikmet geliyorsun sen daha, daha
Sen güçlü olan birisini istememişsin o zaman.
tamam da tamam Hikmet geliyor daha ilk günde böyle yapıyor.
Adem'e bunu derim ben.
Sen siz şimdiye kadar şunu yanlış yaptınız. Siz şunu şöyle şöyle atamadınız.
Tamam. Murat abi bunları bir izleyelim mi?
Ay, tamam.
İzleyelim, üstüne konuşalım.